Kısa bir aranın ardından tekrar huzurlarınızdayız. Araya gitmeden önce televizyonu yeni açanlar için hatırlatalım. Gündemimizdeki konu bir padişah da olsa, sultan da olsa oğlunu öldürmesinin hükmü nedir İslam dini açısından demiş, araya gitmiştik.
Şimdi bu diziler milletin hayatını etkilemeye başladı. Saçma saçma şeyler. Mustafa'nın öldürüldüğü gün Mustafa'nın türbesine rahmet yağıyor.
Ya <laughs> sorma.
Ondan sonra Kanuni, ya, Kanuni'nin yok Hürrem'in türbesine gidip beddua edenler, bilmem neler.
Yıllardır orada duran türbe birdenbire.
Ya saçma saçma şeyler. Üzkürû mevtâkum bil hayr. Ölülerinizi hayırla yad ediniz. Hepsi bizim geçmişlerimiz. Günahıyla, e, sevabıyla, hatasıyla, savabıyla e, bunlar e, tarihe mal olmuş olaylardır. Biz e, Mahkeme-i Kübra'nın sahibi değiliz. E, burada e, kim günah yaptı, kim sevap yaptı. Bir de tarihi olaylar, rivayetler muhtelif ve e, farklı farklı kanallardan şeyler geliyor. O onu suçluyor, o onu suçluyor.
Diyelim ki böyle.
Şimdi biz Mustafa olayıyla ilgili değil, e, genel e, bakış.
Bir ilkeyi konuşalım.
Burada ilkeyi konuşacak olursak, e, padişahın oğlunu meselesi değil. E, bir devlet var İslam'da. Bir de devletin gücü var, yaptırım gücü var, devlet otoritesi var. İslam buna bakar.
Tamam.
E, bu devletin düzenini bozmak için e, kıyama kalkışan, ordu toplayan, e, ayaklanma, kıyam ayaklanma demek, ayaklanma te teşebbüsüne giren, girmek isteyenler hakkındaki fetva nedir? Bunu söyleyelim evvela. Ee, ondan sonra bu bazı müşahhas olaylardan misal getirebiliriz. Estaizu billah, innemâ cezâullezîne yuhâribûnallâhu ve rasûlehu. Allah ve peygamberiyle harbeden, tabi Allah peygamberle harbetmenin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, peygamberle harp edenler oldu. Allah Allah harp hiçbir zaman mümkün değilse de peygamberinin şanına tazım için kendini de zikreder. Hani Allah da peygamberimle biatlaşanlar benimle de biatlaşmış oluyorlar. Halbuki kimse Allah'ın haşa eli yok ki elini tutsun. Ama o bir tazim ifadesi, kendini de katar. Kur'an'ın usulüdür. Peygamberle harp açan. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme mahsus değil ki bu. Çünkü neden? Ebu Bekir Sıddık döneminde de zekat vermeyeceğiz diye, yani şimdiki vergi. E, zekat vermeyeceğiz diye, şimdiki vergi derken vergiler zekata sayılır anlamasınlar. <laughs> Yani o zaman e, vergi yoktu.
Onu açalım diyecektim ben de.
Vergi sonradan oldu da ilk dönemde zekat müessesesi işliyordu. Şimdi e, zekatı vermeyeceğiz diyenler çıktı. Hazreti Ebu Bekir zamanında. Onlarla harp etmek için ordu topladı. Hatta Hazreti Ömer dedi ki bundan namaz kılıyorlar, kıble ehlidirler, sen bunlarla nasıl harp edersin?
Evet.
Hazreti Ebu Bekir de dedi ki radıyallahu anh, işte bu devlet otoritesi ve devlet düzeni.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında verdikleri bir oğlak, yani o zaman işte deveden şu kadar, koyundan bu kadar bir hesabı var. Şimdi de var. Bir oğlak bile eksik verseler harbederim. Çünkü neden? Burada bu zekat farz değil manası çıkaraktan bir inkara gidiliyor. Sadece ameli, mesela bir adamın zekat vermemesi gibi değil bu.
Çok dolaylı bir yorum değil mi?
Dolaylı bir yorum değil. Çünkü diyorlar ki biz yani vermeyeceğiz. Bu vermeyeceğiz derken genel bir şey. Bir adam zekat vermedi. Bu adam kendi günahıdır. Namaz kılmaması gibi.
Evet.
Ama yani namaz lüzumsuz görmek veyahut da namaz bedava diye namazı kılıyor. Zekat parayla diye müesseseyi tümden reddediyor. Müesseseyi haraca döndürüyor. Yani zekatı haraç kabul ediyor. Zekatı haraç kabul edince Allah'ın emrini inkar ettiğinden zaten mürtet oluyor. O da ayrı bir yönü var. Şimdi bir oğlağı eksik verseler harbederim dedi. Burada nedir? Devlet otoritesinin temini.
Devlet otoritesi için gerekirse namaz kılan biriyle de savaşılır.
Şimdi savaşılıyor. Bak şimdi Allah peygamberle harbedenler ve es'avne fil ardı fesaden, yeryüzünde bozgunculuk yapanlar. Şimdi esas mesele bu. Hı hı. Şimdi Kanuni peygamberin yerinde mi değil mi? Ayrı bir şey. Tabii ki Yavuz Selim'den sonra halifelik gelmiş falan. O halifelik de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki dört halife gibi bir halifelik değil.
Ama halife de olsa oğlunu öldürmeyi meşru kılmaz.
Kılmaz. Ama fitne fesat çıkarırlarsa, yani ordu toplayıp e, devlete karşı baş kaldırı planı içindelerse bunların cezası nedir?
Evet.
Bu Kur'an bunu söylüyor.
Evet, bravo.
En yukattelu, öldürülmeleridir. Ev yusallebu yahut asılmalarıdır. Ev tukatta eydîm ve erculun min hilaf yahut elleri ayakları çaprazlamadan kesilmesidir. Ev yunfev minel arz ya da sürgüne gönderilmeleridir. Dört tane madde tertiplemiş ahkam ayeti bu. Hmm. Buradan dünya kadar mecelleden vesaireden fıkıh çıkar.
Osmanlı buna mı dayanarak hareket ediyor?
Şimdi Osmanlı'daki mesele şu. Şehzade Mustafa veya şu veya bu. Şimdi biz şunu söyleyelim. Cem Sultan da meselesinde de.
Hı hı.
Ee, Cem Sultan e, zaten öyle yani öldürülmedi diyelim padişah tarafından ama herhalde kendisi öldü.
Bir, biraz daha farklı bir mevzu. Evet.
Şimdi bizim buradaki meselemiz ikiye ayrılır. Birinci mesele buluğa ermiş, mükellef olmuş, günahı sevabı yazılmaya başlamış çağa eren şehzadeler veya kardeşler.
Aha.
İkinci mesele kundaktaki bebekler. Şimdi iki meseleyi birbirinden ayıralım. Birinci meseleye gelince kimse oğlunu efendim istediğinden can isteyerek öldürmez. Burada Kanuni'ye gelen haberler e, Mustafa'nın ayaklanma yapacağı, ordular cem edeceği, toplanacağı veya tura bastırdığı veya devleti böleceği, öldüreceği şeklindeki bilgilerdir. Şimdi bu bilgilerde tarihi şeyi karıştırmıyorum. Ben tarihçi değilim. Hı hı. Bu bilgilerde eğer birisi Mustafa'nın yapmadığı bir şeyi Mustafa'yı yaptı diye göstermişse O aradaki adam en büyük günahkar, en büyük katildir. Aradaki adam. Hmm. Şimdi Ebu Suud Efendi'ye gelen mesele nedir? Ebu Suud Efendi'nin fetvasına bak. Ebu Suud Efendi diyor ki tabii alim adam, Ebu Suud Efendi demez ki Şehzade Mustafa'yı öldürmeye caizdir. Ebu Suud Efendi diyor ki genel fetva, e, devlete baş kaldırma, kıyam, ayağa kalkış, ordu cem etme vesaire vesaire gibi bilgiler e, muvaciyesinde bir hazırlık var olup burada binlerce, on binlerce insanın e, öleceği, ö, mecburen harp çıkınca öleceği kaçınılmaz olarak e, böyle bir zarar ve tehlike tespit edildiğinde, tespit edildiğinde buna sebep olanın katli caizdir.
Bitti.
Ama bu Şehzade Mustafa adına de, denmez. Hı hı. Bu genel bir ayettir. Yeryüzünde fesat çıkartmak isteyenler. Yeryüzünde fesat. Mesela Hazreti Ali Efendimiz binlerce, on binlerce hariciyi kesti. Harici mezhebi, Harura ehli. Harice sonra onu, onu da şehit eden de, o İbn-i Mülcem'de onlardan biriydi. Bu hariciler nasıl bir adamdı? Hadis-i şerifte, Buhari'de geçiyor, Buhari'de.
Burayı kısaca geçelim hocam.
Yahkuru ahadukum salate ve salati.
Seyircilerimiz sorusu.
Kendiniz bile namazınızı be beğenmezsiniz. Sahabeye diyor, onlar öyle namaz kılar. Sabaha kadar namaz kılıyor, akşama kadar oruç tutuyor. Ama adamlarda öyle bir zihniyet var ki ona kafir, buna kafir, radikal, herkesi öldürmeye fetva veren, şimdiki gibi ortalığa bomba koy, sokakta kime gelirse rastlasın. Ha, bu zihniyet bir adamdılar. Bunları Hazreti Ali Efendimiz kadar en adil insan öldürmek zorunda kaldı. Şimdi yeryüzünde fesat çıkaranın, yani devlete karşı baş kaldırı yeryüzünde fesattır.
Tamam, bunun dini hükmü budur.
Dini hükmü öldürülmektir.
Peki.
Ha, Mustafa bunu yapmış mıdır? Ben ne bileyim. Peki bir şey var ki Mustafa'nın bunu yaptığına, yapacağına dair emareler ve şeyler, belgeler, bilgiler kanuniye ulaştığı kesin.
Ya herhalde Kanuni de bundan emindir ki oğlunu katlediyor.
Ben sadece şunu düşünüyorum. Kanuni kadar zeki, tecrübeli, uyanık, akıllı bir adam. Bunlar da her ilimde var. İslam'dan da bilgisi var. Her türlü kültürü olan öyle yetişmişler. Bir de o kadar uzun da yaşamış bir zat. Tecrübeli bir padişah. Bu zatın böyle kadının şunun bunun doldurmalarıyla çocuğunu öldürecek kadar gafil ve cahil olmayacağı bence kesin. Şeyhülislamlara gelince, Şeyhülislamlar e, e, katle fetva vermemiştir. Fatih Sultan Mehmet'in e, evlat katline dair kanunname ilk Fatih Sultan çıkartma meselesi vardır. Hı hı. Fatih Sultan Hazretleri'nin ki e, ni'mel emir zalikel emir, İstanbul'u fetheden ne güzel komutan, Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde ve birçok hadis-i şerifte methedilmiş bir komutandır. Hadisle methedilmese hadi diyeceğim. Hadi Fatih, Fatih de kardeş katline derken hangi padişah varsa, kardeşi varsa öldürün diye bir fetva yoktur.
Tabii Fatih kardeş katline e, izin çıkartıyor.
Hmm. Oradaki kanun kararna, kanunname ve fetvalarda yeryüzünde fesat çıkarma potansiyeli de değil. Emareleriyle baş gösterme.
Baş gösterme. Dolayısıyla binlerce, on binlerce insan ölme meselesi var. Zaten devlete karşı, meşru düzene karşı, meşru düzene karşı baş kaldırının ve yeryüzünde fesat çıkarmanın, baği denir bunlara, baği. Yani eşkıya, terörist şimdi diyorlar. Bunun cezası en yukattelu, ilk madde öldürülmektir. Bu padişahın oğlu olmuş, kardeşi olmuş, yabancısı olmuş, dostu düşmanı olmuş. Hiç fark etmez. Padişahla da alakalı değildir bu.
Peki.
Ancak küçük çocuklar diye deniyor. Böyle bazı rivayetlerde böyle bir şey olmadığı da söyleniyor. Tarihte bunlar gavurların bu işi zemmetmek için, kötülemek için uydurdu.
Bunlar bahsi bir yer. Biz velev ki var ise bunun İslam'daki hükmü nedir dedik.
Hayır, şunu diyorum. Çocukların şeyine hiçbir alim fetva veremez. Çünkü bu çocuk büyüyünce şu olur, bu olur, bunu şu kullanır, bu kullanır gibi varsayımlarla, yani büyümemiş, sancağa çıkmamış veyahut da birilerinin eline geçmemiş veyahut da kendisi bir faaliyet içine girmemiş ise bu baği konumuna girmeyeceğinden e, hiçbir fetva onlar hakkında, kundaktaki bebek hakkında hiçbir Şeyhülislam fetvası olamaz.
Peki.
Fatih Kararnamesi de onlarla ilgili değildir. Ancak devletin düzenini bozma durumunda öldürülür. O zaten genel manada kim yaparsa öldürülür.
Oğul bile olsa, kardeş bile olsa.
Oğul, oğul bile olsa tabii ki, çünkü neden?
Peki.
Muhammed'in kızı Fatıma da çalsa elini keserim diyor. İslam'ın adaletinde zaten evlat kayırma yoktur.
Peki.
Yani şudur, başkası teröristlik yaparsa, baş kaldırırsa kes, oğlun yaparsa, devleti düzeni bozarsa bağışla. O zaman da tersine Allah Teala sorar. Ama kundaktaki bebek bebek böyle şeyler, ben bunlara yani fetva da verilmez, asla da caiz değildir.
Verildiğine de inanmıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bunları ben verildiğine yok, fetva verildiğini kabul etmiyorum zaten. Böyle bir fetva yok. Hı hı. Metin yok ortada. Hı hı. Ama padişahlar bunu yapmış mıdır? Yaptıkları da çok rivayetler ihtilaflıdır. Ben bunu kabul etmiyorum yapacaklarını. Kundaktaki bebeğin boğdurulması olayını kabul etmiyorum.
Peki.
Ama Peki. Yaşanan olaylar var. Ee, İran'la anlaşan şehzadeler var. Bilmem papa, papaların, papazların eline düşen şehzadeler var. Veyahut da kardeşler var. Bunlar yaşanmış. E, bunlarla ilgili şey zaten oraya e, alet olmuş ve devletin düzeni bozmaya talip olmuş durumda.
Peki hocam.
E, caizdir o.
Bence mebzul miktarda mevzuyu anladık. Geçenlerde